Şehrinden çıkıyoruz. El Halil, Filistinlerin yaşadığı şehir. Buralar hep zeytin ağaçları. Güven, İsrail güvenliğiyle giriyorsunuz, İsrail güvenliğiyle çıkıyorsunuz. Zaten biz turist konumunda olduğumuz için bir sorun olmadı. Çok şükür elhamdülillah. Biz bölgeleri öğrenmeye geldik sonuçta bizim burada. Müslüman mahalleleri var. Burada yaşayan Yahudiler de var İsrail'de. İsraillilerin evleri çok güzel. Gerçekten taş evler. Filistinliler daha böyle zor şartlarda yaşıyor.
Pollyanna mı diyeyim ben sana? Hani böyle beraber yaşıyoruz, gayet mutluyuz.
El Halil.
İşte onlar olay çıkarıyor gibisinden bir imaj var işte.
Ya sık sık gelmeliyiz yani. Dünyanın bütün her tarafındaki Müslümanlar gelmeli.
Sessiz ama çok sessiz.
Buralar İsrail evleri. Bakar mısınız ne kadar güzel. İsrail evleri. Daha böyle lüks. Bakın İsrail bayrakları, Siyon. Bu aslında Davut Yıldızı yani. Müslümanlara ait Hazreti Davut Peygamber. Davut Peygamber, oğlu Süleyman Peygamber.
Şey biliyorum, bu şey yapıyorlar.
Dünyanın her yerinde barış olsun, huzur olsun. Ya bir Müslüman olarak da gerçekten hep kalbim bütün Müslümanlarla. Yani bütün insanları seviyorum ama yani gerçekten Müslümanların sıkıntı içinde olması beni ayrıca üzüyor. Ne yapabilirim diyorum kendi adıma, ne yapabilirim? Yani hep dua ediyorum, çalışıyorum, fiili dua, o insanları okuyun diyorum.
Bir bölümü var.
Bazı öğrencilerim şaka yapıyor hocam, kamu spotu gibisiniz. Gerçekten velilerle görüşsem çocuklarınıza iyi davranın diyorum. Onların kıyın, kıymetini, sevgisini bilin. Öğrencilerimle görüşsem ailelerinizi sevin, kıymetini bilin. Yani herkes her şeyin kıymetini bilse işte denge. Denge. Çok güzel. Buralar biraz şey, burada üzüm çok güzelmiş arkadaşlar. Üzüm, zeytin, hurma. Burada zeytin ağaçları, palmiye. En sevdiğim araçlardan biri palmiye.
O misal
Zeytin ağaçları. Üzüm. Bunlar üzüm. Daha budur şey bu şekilde.
Böyle böyle birkaç tane karakter.
Yani şuralarda çok fabrika olsa El Halil, tekrar söyleyeyim başta.
Oradaki bir tane
Hep villa gibi en güzel taş evlerde, en güzel evlerde Yahudiler kalıyor. Korunaklı korunaklı ama daha böyle derme çatma, daha fakir evlerde Filistinler kalıyor.
Şeyi de ele geçirebiliyor.
Eyne adalet? Adalet nerede? Bakın ne kadar kuru kuru yerler. Yani şuralarda bir şey yapılabilir mesela. Toprak olan yerlerine gene zeytin ağaçları ekilebilir, sulanabilir. Yani benim hayat felsefem zaten hepimiz üretelim, hepimiz çalışalım. Ha, diyoruz boş duranı Allah sevmez. El Halil.
Oradaki gibi yani, anladın mı?
Ya biraz önce Yusuf Aleyhisselam'ın kabrini ziyaret ettik. Sara annemizin.
İshak Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Peygamberimizin miraca yükselirken ayak izi vardı.
Herkes onu bekliyor.
Çok şükür böyle güzel yerlere geldik. Allah'ım dünyaya barış ver, insanlara sevgi ver, huzur ver, bolluk bereket ver. Bakın üzüm ağaç, üzümler yani. Tam üzüm ağaç değil de üzüm bağı.
Hamza, senden bir iki eser alacağız. Gitarla çalıp söyler misin?
Tabii ki. Hangi parçalar?
Hadi gel, istediğini çal. Bahçeye duvar.
<laughs> Kudüs duvarından açtım.
Dur, dur, otur otur.
Çok iyi bir rehberimiz de var. Yani bu tarz yerlere gerçekten tek tek gelmektense toplu gelmek çok çok avantajlı. Hiç bilmediğiniz şeyleri, bakın şuralarda çöpler var. İnsan üzülüyor yani hani, eee, toparlanabilir. Temizlik imandandır. Mesela bakın ne kadar güzel evler. Şey söylüyordum işte, turla gelmek çok çok avantaj. Yani he-, hem daha ekonomik oluyor tek tek. Yani turda dakikanız bile planlı arkadaşlar. Dakikanız. Mesela benim o İstanbul videolarımdan sonra çok İstanbul'a giden arkadaşım oldu. Sen gö-, durumunda paylaştığın videomda heveslendim gittim diyen oldu. Ya arkadaşlar çarpı ikide de seyredilebilir. Ben artık şimdi hiç normal video seyretmiyorum. Hep çarpı ikide seyrediyorum.
Şey,
Buradan Beytüllahim'e gideceğiz.
Vaktimiz kıymetli. Beytüllahim'e gideceğizmiş. Evet.
Oradan da
Beytüllahim.
olur hocam. Süreçle alakalı Arif hocamızın açıklamalarını dinliyoruz.
Ya çok güzel. İnşallah gene gelirim. Gene gelirim.
Yiyor diye biraz rahat bırakmak istedim.
Hazreti İbrahim şehri.
evet, benim suyum yok.
Kıymetli arkadaşlar, bundan sonraki programımız
Çok güzel oldu. Bakın üzümler, zeytin.
böyle yasak. Şey bölümüne geçersek olur, öbür tarafa.
Üzümler, zeytinler.
Kıymetli arkadaşlar, bundan sonraki programımız şöyle. Şimdi Beytüllahim'e gideceğiz. Beytüllahim, Hazreti İsa'nın doğduğu yer. E orada bir kilise var. O kilisenin içerisinde doğmuş. Hatta an, doğum sahneleri Kur'an-ı Kerim'de de var. Onun bir bölümü Kur'an'da bahsediliyor. Oraya gideceğiz. Görebilirsek göreceğiz. Yoksa otobüse binip devam edeceğiz.
Ay inşallah görürüz.
Belki öğle namazı saat
İnşallah görürüz. Hocam duaya başlayalım ya.
bakalım zamana göre uygun olursa öğle namazını da orada kılıp işte Hazreti Musa, Lut Gölü ve Eriha.
<laughs> İnşallah görürüz.
Yetişirsek fazla oyalanmaz da bahsettiğim bir yer var. Çünkü ora belli bir saatte kapatılıyor.
Yetişirsek sizi programda yazılı olmayan önemli bir yere götüreceğim.
Ay, El Halil. Ay, çok güzel.
Çok önemli bir yer. Ama olmazsa hem orayı söylemeyeceğim hem de götüremeyeceğim, evet. Ee, ama hep size bağlı her şey. Onu bak tekrar tekrar söylüyorum. Sizin hareketinize bağlı arkadaşlar. Yavaş hareket ederseniz gidemeyiz. Yok, iyi değil.
Hazreti İbrahim'in Urfa'da doğduğu mağarayı gördüm.
Hareket biraz yavaş hocam. Biraz zaman kaybımız oldu.
Harikaydı.
Bu da mecbur oldu.
Şimdi de mekan vefat ettiği yeri gördüm.
Biliyorum. Yani tuvalet meselesi oldu. Çocuklar var. Normal karşılıyorum onu. Yani ben tenkit için söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Çok güzel yerler.
Ama ben istiyorum ki size daha fazla yerler göstereyim.
El Halil şehri. Şimdi çıkış güvenliğini de göstermek istiyorum.
Amacım buraya kadar gelmişken biraz, biraz e, kimsenin görmediği bazı yerleri göresiniz diye yani.
Buraları herkes görmeli. Bütün Müslümanlar görmeli. Bütün insanlık görmeli bence.
Eyvallah. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah razı